Selam dostlar, yine güzel ve özel bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, Bilgi Sarmal Yayınları'nın A Y T Fizik kitabından almış olduğumuz kuvvet hareketle alakalı yine çok güzel bir yorum sorusuyla karşı karşıyayız. Bakın ne diyor soruda? Ali silgiyi parmağıyla şekildeki bir duvara yaslayarak tutmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Evet, bunu şu şekilde yandan görüntüsünü çizelim. Bakın şu duvar olsun, şu da silgi olsun. Ali de silgiye bu şekilde duvara doğru ittirecek şekilde kuvvet uyguluyor. Peki bu silgi hocam burada nasıl dengede kalıyor? Silginin aşağı doğru bir ağırlığı var. O ağırlığını dengeleyen silgi ile duvar arasında bir sürtünme kuvveti var. Yalnız silgi hareketsiz, dengede, hızı sıfır. O zaman dengede ise, duruyorsa, hızı sıfırsa sevgili dostlar duran cisimlere statik sürtünme kuvveti etki ediyordu. Hatırlayalım, statik sürtünme kuvveti de cismi hareket ettirmek isteyen kuvvet kadardır her zaman demiştik. Dolayısıyla burada sürtünme kuvveti cismin yani silginin ağırlığı kadardır. Burada F kuvveti yani Ali'nin ittiği kuvvet sadece sürtünmeyi sağlıyor. Başka şu anda bir işe yaramıyor. Evet, silgiye etki eden sürtünme kuvveti silginin ağırlığı kadardır. Statik sürtünme olduğu için ağırlığı kadar olacak, doğrudur. Ali uyguladığı kuvveti artırırsa cisme etki eden sürtünme kuvveti artar demiş. Ali buradan bir F değil iki F, üç F, beş F, on F kaç F kuvvet uygularsa uygulasın. Silgi hareketsiz kaldığı sürece, sürtünme kuvveti de statik olduğu sürece cismin ağırlığına yani silginin ağırlığına eşit olacaktır. Yani Ali'nin artırdığı kuvvet sevgili dostlar sürtünme kuvvetini artırmaz. Çünkü sürtünme kuvveti burada statik sürtünmedir. O yüzden ikinci ifade yanlış oldu. Silginin ağırlığı azaltılırsa cisme etkeden sürtünme kuvveti de azalır. Evet, silginin ağırlığını yarıya indirdiğimizi düşünelim. O zaman sürtünme kuvveti de yine M G bölü iki kadar olacak. Yani silginin ağırlığı azalırsa sürtünme kuvveti azalacaktır sevgili dostlar. O yüzden üçüncü ifade de burada doğrudur ve sorunun cevabı Edirne şıkkı olarak karşımıza çıkıyor ve yine çok güzel bir soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.